Herkese selam. Sizlerle birlikte 2 gün boyunca Kopenhag'ı keşfedeceğiz. Havalimanından çıkmadan bilet alacağımız gişelere doğru ilerleyebiliyoruz. Çok fazla otobüs ve metro kullanmayacağımız için biz günlük bilet aldık. Metro, otobüs ve trenlerde sınırsız kullanabiliyorsunuz. Eğer daha fazla müze ve saray gezmek isterseniz Kopenhag kartı inceleyebilirsiniz. Bu sizin için daha avantajlı olacaktır. Biz iki bilete 60 Danimarka kronu ödedik. Sonrasında M2 metrosuna binip yaklaşık 15 dakikada Kongens Nytorv'a ulaştık. Buradan direkt Nyhavn'a çıktık. Şehrin kalbinin attığı yer Nyhavn. Rengarenk evleriyle fotoğraf çekilmek için harika bir adres. Ama yemek için pek tavsiye etmiyoruz. Çünkü burası Kopenhag'ın en pahalı noktalarından bir tanesi. Bisiklet kullanımı Amsterdam'da olduğu gibi Kopenhag'da da çok yaygın. Eylül ayında gittiğimiz için inanılmaz güzel bir havaya denk geldik. Nyhavn'daki kafeler tıklım tıklım doluydu. Eğer Nyhavn'da bulunan kafelerden birinde oturmak isterseniz bunun rezervasyonunu seyahatinizden önce internetten online olarak yapmanızı öneririm. Online rezervasyon sistemi olmayan bir yer hemen hemen yok diyebiliriz. Nyhavn'da bol bol fotoğraf çektikten sonra Amalienborg Sarayı'nın yakınında olan Frederiks Kirke yani Mermer Kilise'ye doğru ilerliyoruz. Mermer Kilise denmesinin nedeni dış cephesinde mermer detayları kullanılmış olması. Daha sonra Frederik Kilisesi'nden aşağı doğru yürüyoruz ve Amalienborg Sarayı'na ulaşıyoruz. Saray Danimarka Kraliyet ailesinin resmi ikametgahıdır. Amalienborg 4 ayrı saray binasından oluşuyor. Ancak saraylar halka açık değil, sadece müze kısmını gezebiliyorsunuz. Biz tercih etmedik. Kopenhag aynı zamanda büyük yemek marketleriyle meşhur ve biz de bunlardan biri olan Torvehallerne'ye geliyoruz. Buraya gelmemizin en büyük nedeni tabii ki Danimarka'nın en meşhur yemeği olan smørrebrød'u denemek. Küçük kafeleri ve restoranları olan bu yemek marketinde yemek de yiyebilirsiniz, alışveriş de yapabilirsiniz. Burası Kopenhag'da hem turistler hem de yerel halk tarafından çok tercih ediliyor. Özellikle kahvaltı ve öğle yemeği için güzel bir durak olduğunu düşünüyoruz. Etrafı biraz dolaştıktan sonra Hallernes'te smørrebrød yemeye karar verdik. Biz karidesli, tavuk salatalı ve roast beef'li olanları tercih ettik. Gerçekten lezzetliydi.
Torvehallerne'den çıktıktan sonra köşede Flying Tiger gördüm ve hemen gezmek istedim çünkü Kopenhag'a kadar gelip Flying Tiger gezmeden asla olmazdı. Cadılar Bayramı konseptli ve Christmas'la alakalı bir sürü hediyelik eşya vardı. Sonrasında Avrupa'nın en uzun yaya alışveriş caddelerinden biri olan Strøget'e doğru ilerliyoruz. Lüks markalardan yerel mağazalara çok sayıda alışveriş seçeneği olan bir cadde burası. Hediyelik eşya için de çok fazla seçenek görmek mümkün. Eğer Danimarka'ya gitmişken sosislisini de deneyeyim derseniz Strøget Caddesi üzerinde Dop'a gidebilirsiniz. Bizim için çok farklı değildi ancak Danimarka'da bu da ünlü lezzetlerden bir tanesi. Dop'taki hot dog'dan sonra Strøget Caddesi'nde yürümeye devam ediyoruz. Yürüyerek gezmek, fotoğraf çekilmek ve kahve molası vermek için çok ideal bir cadde burası. Uzun bir yürüyüşün ardından biraz ara vermek için ben de Danimarka'da oldukça fazla gördüğüm Espresso House'a oturuyorum. Ve gezimizin son durağı olan Tivoli Bahçelerindeyiz. Tivoli Bahçelerine giriş biletini internetten online olarak aldık ve yaklaşık kişi başı 1200 lira gibi bir ücret ödedik. Burası dünyanın en eski eğlence parklarından biri. Disney'den önce açıldığı için Walt Disney'e ilham kaynağı olduğu söyleniyor. Hızlı trenler, dönme dolap ve tarihi korku trenleri çok popüler. Hem Luna Park'ın hem de restoranların olduğu çok zengin bir bahçe burası. Yılın her dönemi açık olmasa da denk gelirseniz muhakkak burayı ziyaret edin. Bizim gibi market gezmeyi seviyorsanız siz de Netto'ya gidebilirsiniz. Çok çeşitli olmasa da yine de görülmeye değer. Son olarak bizim kaldığımız otelden bahsetmek istiyorum. Modern otel zinciri gibi düşünebilirsiniz aslında. Normalde kaldığımız otellere benzemiyor. Burası size kapsül tarzı bir odada konaklama sağlıyor. Girişte check-in'inizi online otomatlardan yapabiliyorsunuz. Odalar gördüğünüz gibi kapsül şeklinde. Check-in'de adınıza tanımlanan bilekliklerle odanıza bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi oda çok minimal. Bir çift kişilik yatak, eşyalarınızı asabileceğiniz 2-3 tane askılıktan oluşuyor. Ben kalabalık olduğu için çekim yapamadım ama ortak kullanım alanlarında tuvalet, duş ve hatta mutfak bile mevcut. Hepsinin de çok temiz olduğunu söyleyebilirim. Eğer farklı bir deneyim yaşamak isterseniz CityHub'ı öneririm. İkinci gün çok yağmurlu olduğu için maalesef daha fazla yer keşfedemedim. Nyhavn'la bir kapanış yapmak istedim. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.